Tokat-Sivas sınırı arasında bulunan bin altı yüz elli rakımlı Çamlıbel geçidinde mevsimin ilk karı yağdı. Kar yağışıyla birlikte geçit beyaza büründü. Hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte yüksek kesimlerde kar yağışı etkisini gösterdi. Termometrelerin üç dereceyi gösterdiği Sivas ile Tokat sınırında bulunan Çamlıbel geçidine mevsimin ilk karı düştü. Sürücülerin dikkatli seyrettiği geçitte yağış ilerleyen saatlerde etkisini azalttı. Kar yağışını fırsat bilen bazı vatandaşlar masa kurup kahvesini yudumlarken,
Kar yağdı, boş kar ya. Allah'ın
kimileri ise fotoğraf çekmeyi ihmal etmedi.